Merhaba ailesine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut.
Ben Ayaz.
Bildiğiniz gibi ben Elif.
Bugün yeni bir konsept bahsediyoruz.
Bugün
Yeni bir seriye giriş atıyoruz. Ayak atıyoruz. Serimizin adı Hadi Yap. Nasıl bir seri? Bak serimizin adı Hadi Yap. Seride mesela bir gün geçireceğiz. Mesela bir gün sokakta geçir, bir gün böyle bir yerde geçir, bir gün tuvalette geçir, bir gün bir yerde bir yerde geçir. Öyle bir seri olarak hadi yap yani. Yap. Hadi yap bakayım. Hadi yap yani.
hadi be, yap bakalım be.
Hadi be.
Ama bu biraz da
Yani bunun ilk bölümü arkadaşlar. Hadi yapın.
bu video
İlk bölümü azıcık
biraz daha böyle korku gibi böyle biraz.
azıcık tüylerimizi ürperdirecek.
Niye? Çünkü bizim bir aya yakın önce babaannemiz şu yatakta vefat etti.
Bir aya yakın babaannemin vefat etti.
Ama yatak tam buradaydı.
O yatakta tam buradaydı. Yani bizim durduğumuz şu köşesiydi. Ve ben bildiğiniz üzere bayan kuaföründe stajyerlik gördüğüm için sabah stajyerliğe giderken babam beni kaldırıyor. Diyor ki babaannem vefat etmiş. Ve o günden sonra bu odaya biz hiç girmedik. Bir ayı geçmesini bekledik. Ve uzun zamandan sonra buradayız. Biraz korkuyorum. Niye? Çünkü biz bu balonun üstünden hiç çıkmayacağız.
Ben korkmuyorum arkadaşlar. Ben korkmuyorum.
Yani bu odanın şunu bakın.
Babaannem öldü diye üzüldüm zaten.
Şuradan aşağı inen kaybediyor. Burada uyuyacağız, burada yemek yiyeceğiz, burada su içeceğiz, burada yaşayacağız.
Yani bir ölmüşün odasında bir gün geçirmek.
Da
Hadi yapın birinci bölümü bu.
hadi yap.
Hadi yap.
O zaman video içelim.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Hadi yap.
Kaç saniye?
Arkadaşlar bu arada 5 dakika zamanımız var.
Ne 5 dakikası?
Bir dakika yine.
Bir dakika.
Bir dakika zamanımız var.
Bir dakika zamanımız var.
Siz bunu kese kese zaten göreceksiniz.
Bir dakika zamanımız var. Bunu kese kese gideceğiz. Bir dakika diye ihtiyaçlarımızı alacağız. Buraya bir dakika sonra geleceğiz.
Bu arada arkadaşlar size küçük bir bilgi vereceğim. Şurada da bir tane kamera var. O eğer yapamazsak biz bunu ilk defa da deniyoruz. Emor'da kamera. Bunu bununla birleştiremezsek
Dolabın hemen şu önünde.
yani orada konuşacağız. Onunla bunu bir şey birleştiremezsek bilin ki oradaki kamera arızalanmıştır.
Bu çok iyi bir video olacak arkadaşlar.
Tek burada. Yani şurada zaten bunun kesilmesi
Bu bayağı iyi bir video
O zaman bir dakika
alacak.
olacak.
bassın mı?
Bir de
Hadi.
Şöyle yapın.
benim lafımı kesmeyin ve üst üste konu konuşmayın. Buradaki insanlar ve ayranlarımız bizi anlamıyor. O zaman görüşürüz.
Ben
Evet arkadaşlar, herkes alacaklarını aldı ve şimdi onları tanıtacağız.
sonra gösteririm.
Evet.
Evet arkadaşlar. Allah. Evet arkadaşlar.
Şu anda sizlere tanıtıyoruz şunları arkadaşlar.
Şu anda.
Bir dakika. Şunun ben parlaklığını bir açayım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Parlaklığı şey onun abi.
Aa niye karanlık lan?
Banttan.
Ha. Tamam. Arkadaşlar şurada görünüyor mu bilmiyorum. Ayaz.
Elif'in.
Benim tablolar.
Ben kek yedikten sonra
Peçete almış. Kek almış. Ben su ve kek aldım.
ve kek almış.
Elif
Elif vidonu almış. Vidon su almış.
çerez almış.
Ve kek aldım.
Kek almış ve beşlik su almış.
Vidon
Yani bunu ne yapacağım bilmiyorum.
O
O zaman videoya geçelim arkadaşlar.
zaman video.
O zaman arkadaşlar şimdi biz oraya geçeceğiz ve oturacağız.
Bir gelsin.
Orada oturduktan sonra görüşürüz. Bye.
Oturun.
Evet.
Evet.
Şimdi arkadaşlar biz bunları konum şu. Ya da oradan attım, burada da anlatayım size. Yani aynısınız aslında. <laughs>
<laughs> Hayır oğlum, bunlar zaten görmedi ki onu.
Tamam. Şimdi burada şuradan ayağımız şöyle bile olmayacak. Oo! Dumbbell'ların üstüne oturdum.
Ben arkadaşlar benim arkamda yastık var.
Arkadaşlar ayaklarımız şu şekilde olmayacak. Bu şekilde olduğumuz an gidiyoruz. Bakın. Başlama ayağı sende.
Evet.
Arkadaşlar ayaklarımız şu şekilde olmayacak. Bu şekilde olmayacak. Buraya değdiğimiz an ölüyoruz.
Şu şekilde her şekil önümden. Şu şekilde.
Bu şekilde oturuyoruz. O zaman videoya geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videoya geçelim.
5 saniye yerimiz var. Herkes yerini alsın.
Ben aldım yerimi.
Benim yerim burası zaten.
Yastık olan yere aldım. Bir de öyle ses falan gelirse bir ses yaparsak korkuyorum. Başka yerde ses var.
O zaman hangi kamera şu anda görürüz?
Ben ses seyredecektim. Şu kamera şu anda bizi çekiyor. O kamerada bu kamera olmazsa o kameradan bizi çekecek.
Şu anda şu kamera olsun. Şu kameraya bakalım. Şu kameraya.
Bu kamera daha iyi, bu kamera biraz daha dandik. O 50.000 liralık, bu 5.000 liralık.
50 bin lira. Arkadaşlar <laughs> gerçekten 50 bin liralık telefonlardan çekiyoruz çünkü maliyetimiz çok az.
Evet.
Yakında.
Ama telefon da yani bayağı bir şey telefon.
Abi ayağını şey yap.
Şimdi reklam olmasın.
Ayağını şey yap.
Yani bir şey telefonu.
Ayağını şey yap abi. Abi ayağını şey yap.
3-4 kameralı bir diyebilirim.
Ayağını şey yap abi.
Evet.
Ayağını şey yap. Ayağını şey yap.
4 kamera mesela Ayaz Yalantar'a %100 4 kamera arkadaşlar.
Evet. Gel sen de var.
Zaten TikTok'ta girip şöyle görebilirsiniz. En pahalı telefonların arasında 3. ya da 4. sırada.
Dumbbell'ları aldık ama biz. Dumbbell'ları aldık ama ben görünüyor muyum abi kamerada?
Arkadaşlar bu arada bu son kalan gibi de bir şey olabilecek.
Görünüyor muyum kamerada?
Yani en o tarz.
Hadi yap yani. Hadi son kalan.
Yani aşağının şöyle olmayacak arkadaşlar.
Sen senin ne oluyor?
Ben gösteriyorum şu an. Şöyle olmayacak. Siz görüyorsunuz zaten. Şöyle olmayacak arkadaşlar.
Ben bunları alamam.
Böyle olan eleniyor. Bu olanın eleniyor.
Kaldıramıyorum.
Ve aslında en büyük ceza burada sona kalmak.
Ayaz onların nesini aldı bilmiyoruz.
Çünkü 5 dakika burada son kalacaksın. Evet, annem geldi.
Merhaba anne.
Aha, anne.
Anne açma. <laughs> Gidiyoruz arkadaşlar biz. Arkadaşlar annem gitti.
Kapat şunları. Annemin yüzünden.
Anne ne haber anne? Kayıttayız anne.
Tamam, kayıtta ol.
Bak o kamerayı düzeltir misin anne? Bak ne yaptın o kamerayı?
Tamam, bağırma bağırma, boş ver.
Tamam boş ver o bozuldu o kamera. Oğlum bu koltuğu kimi iteliyor lan?
Ben izlemiyorum.
Arkadaşlar annemden dolayı ayağa kalktık. Elif bak sen şu göreye geriye yaslanıyorsun, bak senin oradan gidiyor.
Nereye? Yaz.
Öne doğru geliyor, yaslanma geri.
Arkadaşlar yeminle İşi bozdu annem ya. Tekrardan başlıyoruz.
Ay, evet şimdi bir iki görünürsün.
Ben görüneceğim mi ya?
Otur sen.
Sen şu anda hangi kamerayı ayarlamış olursun?
Şu kamerayla ikisi de zaten bizi alıyor şu anda ama bu geniş alıyor. Bu sesimizi alıyor.
Şu anda şu kamera olsun.
Birisi kaydırıyor bak.
Tamam, şu anda şu kameraya odaklanalım.
Ben kaydıramıyorum bak.
Şu kamera.
Şu kameraya odaklanalım, tamam.
Kaydıramıyorum ben.
Evet şimdi arkadaşlar biraz hikayemizi anlatacağız. Biraz komik, biraz korku. İlk kim başlamak ister?
Ben.
Başla.
Gerçek hikayemi anlatıyorum.
Yani Elif, kurgu değil.
Gerçek yani.
Gerçek hikayelerden bir tanesi.
Evet.
Sen kendi hikayeni.
Arkadaşlar nenemin burada bu korku anlatacağım ben azıcık. Nenemin buradayken, <laughs> nenem buradayken, ben buradayken, yani nenem buraya ben gördüm böyle ağladım.
Ne oldu öyle?
Ya mal mısın ya?
<laughs>
Hayır hayır basamamıştım ama. Ama abi ya korkutma ya.
Devam.
Tamam arkadaşlar ben böyle ağladım böyle.
Öyle vurdum. <laughs>
Ben böyle ağladım arkadaşlar, böyle korktum. Azıcık incik. Sonra nenem zaten öldü.
Şuraya, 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 şuraya. Elif.
Zaten arkadaşlar nenem öldü.
Hangi kamera? Ona mı, ona mı, ona mı?
Şuraya, şuraya, şuna bak.
Bakamıyorum, ikisine de bakamıyorum ya.
Oraya bakalım.
Ben ikisine de bakamıyorum yani. Şurada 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 şurada. Tamam arkadaşlar. Sonra nenemi gömdüler.
Şuraya bak Elif, şuraya bak. Elif, şuraya bak.
O daha canlı.
Nenemi gömdüler arkadaşlar.
Bu şu anda sen burayı ayarlarsın.
Nenemi gömdüler arkadaşlar. Sonrasında ben ağladım.
O yüzümüzden şeyde kalmıyor.
Aynen.
O sesimizi ve komple odaya alıyor.
Bu arada
Bir terslik olursa diye oradan görecek.
anneannemde ben çok şey yapmadım arkadaşlar. Ben anneannemde hiç ağlamadım. Neden? Ağladım.
Ben niye böyle bir şey dedim?
Ağladım.
Ne?
Şu anda tırstım biraz.
Abi. <laughs> Azıcık arkadaşlar ağlamadım yani. Ağladım ama. Bayağı ağladım ama. Nenemi ağlamadım. İlk böyle duyayım da ağlayayım. Hayır. Babaannemi gördüğümde ağladım. Ama anneannem dayımlarda, şu an dayımlarda kalıyor.
Yapma.
Dayımlarda kalıyor arkadaşlar. O yüzden anneannemi görmedim. Azıcık ağladım. Hadi ben hikayemi bitiriyorum.
Arkadaşlar o kamera şey oldu.
Bu arada
Maalesef bu kameradan devam edeceğiz.
Şimdi gidip onu başlatacağım. Yani o yüzden inanıyorum arkadaşlar. O kamerayı başlatıp geleceğim.
Ve bu kameradan şey yapacağız. Nedir onun adı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. O kamera arızalandı, yine ben o başlatmaya geldim. Şimdi devam ediyoruz.
arkadaşlar bir dakika.
Şu anda hangi kameraya konuşuyoruz?
Bir dakikalık, bir dakikalık
İlk kamera da açık şu anda.
Hangi kameraya
kalkacağım. Bir dakikalık
Fark etmez.
ayarlayalım?
kalkabilir miyim? Bir dakikalık kalkabilir miyim?
Şuraya ayarlayalım hadi. Şuraya konuşalım.
Kalkabilir miyim? Bir dakikalık. Arkadaşlar bu arada abim temin gitti, kamera şey oldu yani.
Şimdi o kamera olsun.
Bizim çektiğimiz şeyler gitti. Abim orayı toplayarak yeniden şey yapacak. Ama bu haberi size verdim.
Buradan veremiyor musun buraya?
Hayır, onlara dedim yani. Sen oradan onları şey yapacaksın ya.
Şimdi elenme turu olabilir bunda.
Evet. Elif, yaslanma geri ya.
Elenme turu yok.
Şuraya yaslanmayayım, tamam.
Birazcık zaman geçsin istiyorum ben.
Arkadaşlar var işte, ara ara kalkacağız arkadaşlar, challenge'lar olacak.
Kalkma var mı?
Onları elenmeli olacağı için.
Durdurma var mı videoyu?
Şöyle arkadaşlar benim dur göstereceğim.
Aa, ne yapıyorsun? Hayır hayır, bana ne? Ben gösteririm benim dumbbelllarım.
Tamam, sen bunu kaldırabilecek misin Ayaz?
Kandırırım bak ha.
Tamam, en yeni.
Arkadaşlar benim şöyle 10 kiloluk dumbbell'larım var. Şöyle zaten şurada görünüyor mu bilmiyorum.
Hadi bari yemeğe başlayalım bir şeyler.
Nerede lan bunun yazıları? Şurada arkadaşlar 5 kiloluk yazıyor.
Arkadaşlar.
Ben bunları akşam kaldırıyorum ve spor bir ay sonra ya da 2 ay sonra şey gelebilir bu değişimi. Şöyle.
Arkadaşlar bu arada Yugeng'e de gelecek.
Ve arkadaşlar bu videoda çekiliş vardı. Sakın siz de sakın kaçırmayın arkadaşlar.
Ne çekiliş?
Açıklayacağım. Videonun ilerleyen kısımlarında çok güzel bir çekiliş var.
Koyuyorum lan.
Çok güzel bir çekiliş var. Sakın kaçırmayın.
Dur lan, ben yapmadım.
Ya Ayaz ne yapayım ben böyle burada? Video durun ya, anlatıyorum bir şey. Arkadaşlar videonun ilerleyen kısımlarında çok güzel bir çekiliş haberimiz var. En büyük çekilişlerden biri ve sakın sarmadan.
Bu arada canınız çekmesin arkadaşlar.
Lan. Kapı oynadı arkadaşlar, gördünüz mü?
Ama kalktım beni.
Siz gördünüz. Kapı oynadı.
Hadi bak. Bir şey olduysa ben giderim. Videoyu bırakıp giderim ben buradan.
Arkadaşlar oradan şey görülmüştür, kapı oynadı. Bu taraf görmesin ama bu taraf görmüştür.
Tamam, videomuza devam edelim. Oradan gördüyse.
Her neyse. Çok güzel bir çekilişimiz var arkadaşlar. Bu çekilişte efsane ürünler var. Ve bizim kullandığımız ürünlerden birkaç tanesini size vereceğiz arkadaşlar.
Hadi arkadaşlardan.
Sakın şey yapmayın. Açıklamada hepsi yazıyor. Ve ilerleyen kısımlarda nasıl katılacağınızı söyleyeceğim.
Hadi tek oraya bakalım. Buraya da bak.
Bu arada Yugeng'de de Hadi Yap olacak. Yugeng'de Hadi Yap'ın ne bölümü aynı bu odada. Değil mi abi?
Bu da şu an tamiratta. Araya cumartesi pazar girdiği için orası dondu. Cumartesi pazar araya girdiği için şu anda şey yapıyoruz.
Ben başlayayım.
Ev çağını başladı arkadaşlar, ilk başta dediğim gibi. İlk kamerayla yapacağız. O yüzden.
Abi daha da oynuyor.
Hı.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu kamera dondu.
Bu kamera dondu.
Başlatmaya kalktım. Elif otur.
Şimdi yeniden başlattık.
Ben görünüyor muyum?
Bu arada yatağı mahvettik ya. <laughs> Yatak benim burası mahvoldu kepten.
Elif bak ne oldu ya?
Ben takas yapmak istiyorum birisiyle.
Gidelim mi ya?
Elif, bana ondan bir avuç ver, sana kekimi vereyim. Ben kek yemiyorum. Çok tatlıya benim alerjim var.
Tatlıya nasıl aydın bunu?
Tatlı alerjim yok. Tatlı yiyemiyorum. Şeker yiyemiyorum. Çok şeker.
Dişlerinden dolayı.
Yok. Midem almıyor yani. Yemek istiyorum, midem almıyor.
Tamam abi şunu açabilir misin? Aa, Ayaz yanlış konuştu.
Benim şimdi bu kek de benim. Buraya gelemezsin.
Yo.
Yürümen lazım. Öyle bir şey mi artık?
Hayır öyle bir şey mi yoktu. Ama yok daha böyle bir şey. Sen onu alıp alabiliyor musun?
Aldı. Yine arkadaşlar o kamera dondu.
Maske falan.
Şunları bir sileyim.
Burada arkadaşlar.
Siliyorum arkadaşlar şu alanları. Yeterli alan şey yokmuş.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım, ne yapayım?
Silme salak, silme.
Ne oldu şimdi? Sildi onları.
Hepsini sildin mi?
Yok. Bak yeterli alan yok diyor.
Silmiş ya.
Arkadaşlar yeterli alan yokmuş o kadar
Buradan mı devam edeceğiz?
Evet, buradan devam edeceğiz arkadaşlar.
Orada kapatırsa artık yok.
Kes lan.
Sus lan.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bir de çekiyoruz.
Arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Kusura hiç bakmayın. Bakarsanız da beni arayın.
Ya salaklar. Onun üstüne oturacağına halıyı koysanız üstüne.
Yok.
İyi bak.
Tamam geldi arkadaşlar bize geldi.
Oraya ne konuşuyorsun? Herif daha da bu kamerayı koyuyorum. Bunu konuşacaksın.
Siktir o kameranın anasını.
Ne diyorsun abi?
Hala ona konuşuyoruz. Hala ben ayağa kalksam onu yapacağım, ondan sonra devam edeceğiz.
Abi.
O zaman istersen durdur, kes bir videoyu. Ya da keseriz ya. Keseriz mi yoksa?
Yok yok, dursun.
Durayım mı?
Dur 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 dur.
Dursun mu? Durayım.
Donmaz çünkü bütün sıkıntı oluyor.
Arkadaşlar biz de buradan başlattık.
Arkadaşlar ben bunu başlattım, şimdi yine yerimize geçiyoruz. Bir daha buradan kalkmak yok, kalkanı yani anladınız siz zaten.
Kamera buradan mı?
Artık fark etmez nereye bakarsan bak.
Buraya mı bakalım kameraya? Abi ama sen orayı ayarlayıp oraya koyacaksın.
Fark etmez, her oraya konuş, her buraya konuş. Ben illa bunu koyacağım.
Ama sen tabletini buraya koymuyorsun ya. Benim tabletim burası değil.
Hayır ama bak buraya sorulduğunda buradan seyreder o zaman.
Arkadaşlar çok tatlı yerimiz ya.
Seviyorum sizi. Size bayılıyorum. Sizi efsane seviyorum.
Diyelim ki ben buraya konuşacağım. Sen burayı mı ayarlayacaksın? Bu mu olacak?
Efsane seviyorum.
He?
Efsane seviyorum. Ya buraya konuş o zaman Ayaz. Ne diyeyim ben sana?
Sen ayarlaman lazım ama.
Tamam sen buraya konuş.
İstediğiniz yerlere koyabilirsiniz.
Tamam. Bak senin ebeni.
Ben bir şey yapmıyorum.
Ya buraya böyle itelersen bu da kayar.
Abi ben bir şey yapmadım demin.
Salak.
Susun.
Bak bu arkadaşlar, ben bu videoda bak çok sinirliyim yani, canımı sıkmayın benim ha. Like atmayı döverim.
Buraya konuş.
Like atmayı döverim. Size de daha yeterli. Like atmayı döverim.
Ben like atmıyorum bu videolara.
O elinde donacak ama ya.
Net döverim. Net döverim bakın. Senin amına tövbe.
Neden abi küfür ediyorsun ya?
Abi bak sen bana dırt mısın?
Hep küfür ediyor ya. Döveceğim çocuğu.
Yani sana hayırdır yani, sen bana bir sıkarızın mı var? Gayret.
Arkadaşlar gerekenleri
Gereken bu.
ya her şey mahvoldu resmen arkadaşlar. Öyle bir şey oldu ya.
Ayaz sen niye kalkıyorsun yerinden abi?
Sen neden kalkıyorsun yerinden abi?
Sana ne abi? Otur lan yerine.
Benim kekimi kim aldı ya? Benim kekimi neden duruyorsunuz?
Elif al diyor oğlum.
Şeyi de almış. Mala bak.
Arkadaşlar ben bunu burada ayarlıyorum, siz orada şey yapın.
Ne yapıyorsun?
Ben almadım senin kekini.
Abi yemişsin o zaman sen benim kekimi.
Hayır ben yemedim oğlum. Elif yedi.
Abi hayır ya, Elif kim yedi benim kekimi?
Bilmiyorum, abim aldı bir, ben burada bir tane şeyler yaptım.
Yedi Ayaz. Sana verdim Elif.
Bana neden verdin? Ben bu alsın o zaman benden. Hepsini almıyor bu arada arkadaşlar.
Kim alıyorsunuz ya? Benim kekim gitti şimdi abi.
Abi ya.
Arkadaşlar bir avuç alacak.
Oo.
Hepsini almayacak. Neden? Çünkü benim. Ben ondan bir avuç aldım, o da benden bir avuç alacak. Süper.
Elif sen onu bir durdur bir dakika. Ben bunu alayım.
Duruyoruz arkadaşlar. Bay bay. Bir dakika bana. Bir dakika.
Evet arkadaşlar şu anda ben buraya gelmiş bulunmaktayız. Ve geçiyoruz. Elif geç yerine hadi.
Ben bu şunu biraz satayım.
Arkadaşlar yine donmuştu.
Arkadaşlar yerimize geçtik. O da artık oyun.
Ve geçtik. Zaten sonuna kadar girmek bulunmaktayız. Girmiş bulunmaktayız. Artık uyuyacağız. Hava karardı arkadaşlar. Ben siz oradan görebiliyorsunuz, hava karardı. Bayağı bir 3 saattir biz bununla uğraşıyoruz. Evet 3 saat oldu. Bu kadar. Başka bir şey demiyorum yani.
Şu an yarım saat olmuştur. Biz buradayız. Çekimdeyiz.
Abi video 10 dakika falandır. 10 dakika falan olacak.
Evet şimdi hikaye bende sıra.
Tamam.
Arkadaşlar ben ilkokulda
Abi.
1.10'dum.
Abi şey oynadı abi, halı oynadı. Böyle sallandı.
Deprem olmuştu.
Abi yemin ederim.
Ya deprem olmuştu. Ben 1.10'dum ilkokulda. O yüzden hep dayak yerdim. Ve şu anda 1.75'im.
Ya bunlar yine şey kokuyor abi.
Ve şu anda ben 1.75'im arkadaşlar.
Hayır. Eşya.
Yani geçen sene hatta ben 1.50'ydim. Zaten benim vücut değişimde de beni görürsünüz.
Arkadaşlar.
O zamandan ben bu zamana bayağı çalıştım. Zaten sporda gidiyorum. Hem
Güzel lan.
Ben de bir hikayemi anlatayım.
lisanstı. Lisans zaten ben futbolcuyum, bu kadar. Arkadaşlar yine donmuştu.
Arkadaşlar yerimize geçtik. O da artık oyun.
Ve geçtik. Zaten sonuna kadar girmek bulunmaktayız. Girmiş bulunmaktayız. Artık uyuyacağız. Hava karardı arkadaşlar. Ben siz oradan görebiliyorsunuz, hava karardı. Bayağı bir 3 saattir biz bununla uğraşıyoruz. Evet 3 saat oldu. Bu kadar. Başka bir şey demiyorum yani.
Şu an yarım saat olmuştur. Biz buradayız. Çekimdeyiz.
Abi video 10 dakika falandır. 10 dakika falan olacak.
Evet şimdi hikaye bende sıra.
Tamam.
Arkadaşlar ben ilkokulda
Abi.
1.10'dum.
Abi şey oynadı abi, halı oynadı. Böyle sallandı.
Deprem olmuştu.
Abi yemin ederim.
Ya deprem olmuştu. Ben 1.10'dum ilkokulda. O yüzden Hep dayak yerdim. Ve şu anda 1.75'im.
Ya bunlar yine şey kokuyor abi.
Ve şu anda ben 1.75'im arkadaşlar.
Hayır. Aşağı.
Yani geçen sene hatta ben 1.50'ydim. Zaten benim vücut değişimde de beni görürsünüz.
Ben
O zamandan ben bu zamana bayağı geliştim. Zaten sporda gidiyorum.
güzel lan.
Benim lisanslı.
Ben de bir hikayemi anlatayım.
Lisans zaten ben futbolcuyum, bu kadar.
Ben de bir hikayemi anlatayım.
Oraya oraya.
Bir şey kaldı olmadı.
Ben bir hikayemi anlatayım.
Kalkma.
Birazcık. Kekim kaldı.
Kalktı.
Kekim kaldı ama.
Bize söyleyelim.
Kalktı. Kalktı. Hayır, kalkmak yoktu.
Elif elendi. Elendi.
Elendi Elif.
Hayır. Aa, bak.
Elendi. Tamam, elendi Elif.
Aa, ayamadım.
Elif elendi.
Elendi arkadaşlar Elif.
Ama ben zaten ona baktığımı düşündüm valla.
Elif elendi.
Elif.
Hayır.
Kalkmak yoktu.
Elendi arkadaşlar Elif.
Abi bu tarafta yok ya, hayır.
Bana söyleseydin. Elen.
Öğrenmedim.
Kim Kime dedim arkadaşlar sen?
Elendi.
Hani iki kalbimiz vardı bizim?
Elif sana söylüyorsun. Bak yapmayın bak, o kimin gerçek oldu.
Yalan attın abi sen. O gerçekten olmadı.
Yine benim kekimi kim aldı?
Allah!
Kamera kamera. Koş koş koş. O ne abi?
O neydi lan?
Arkadaşlar gördünüz siz de, bak bakın biz hiçbir şey yapmadı. Zaten biz onu kendimiz itelemeyiz arkadaşlar.
Yatak.
Yatak birdenbire böyle iteledi. İnşallah burası almıştır.
İnşallah.
Arkadaşlar biz galiba bu evden taşınacağız.
<laughs> Taşınmaya ya.
%100.
Yani birisi kaymıştır ya, o yüzden olduğunu ben. Beni seksene sen. Sen buraları çekiyorsun ya.
Abi bir daha ben videoda olmam.
Ya birisi yaptı onu. Ben buna inanıyorum. Birisi onu yaptı abi.
Hayır abi, ben Ayaz'a bakıyordum, ben sana da bakıyordum.
Abim yaptı onu.
Siz böyle oturuyordunuz, birden koltuk şöyle oldu.
Birisi yaptı. Kim yapacak? Mal mısınız? Mal mısınız abi?
Arkadaşlar o zaman görüşürüz diğer duada.
Bay bay.
Bize sakamıyor.
Şu anda
Yogen'de bunu inceleyeceğiz. Daha dibine gideceğiz bu koltuğun.
bakın arkadaşlar, şu anda kalbimi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama kalbim fena atıyor. Bak tut tut.
Bu. Sen de beni tut.
Bakın.
Ben sandım arkadaşlar abi kalktı yalan söylüyorlar yani, kendileri çekti korku olsun diye.
Ay zaten düştü arkadaşlar, gördünüz.
Sonra abime baktığımda bir baktım kendileri hiç yapmadı.
Arkadaşlar bayağı şey yaptım. Arkadaşlar Yogen kanalında biz bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ayaz'ın kanalında.
Yogen kanalında, benim kanalımda mı?
Yani bizim kanalımızda inceleyeceğiz arkadaşlar.
Yogen kanalında bunu
İkinci kanalımızda.
Biz
Oraya siz
inceleyeceğiz.
arkadaşlar bu arada
geçebilirsiniz. Durun ya, üst üste konuşmayın. Ben korktum. Altıma sıçtım resmen arkadaşlar. Şu anda kokuyor. Bok kokuyor yani arkadaşlar.
İnceleyeceğiz. Orada o yarım saatlik bir video olabilir arkadaşlar. <coughs> Bayağı bir duracağız. Bakalım neler oluyor, neler bitiyor.
Zaten bu da bir 20 dakika oldu. Diğer dolarlar arkadaşlar.
Evet.
Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Beni çek, beni çek.
Sizi seviyoruz.
Videoyu beğenin.
Videoya like atmayı ve Mahmut ve Ayaz'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Beni çek, bir şey söyleyeceğim. 20 like. Ben bir dakika bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu arada video bittikten sonra kamera arkalarına bakacağız.
Burada Elif'in kanalı açıldı.
Gel, biz mi yapmıştık yoksa gerçek öyle bir şey olduysa gideceğiz bakacağız orada.
Elif'in kanalı açıldı. Elif Durmaz adlı YouTube'da.
Elif'in kanalı açıldı. Elif'e abone olmayı ve MVA'ya abone olmayı ve Ayaz'a da YouGang hepsine ve Game Team'e abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Gemi TV'ye, YouGang'e abone olmayı unutmayın. Aylas müzik kanalının ilk şarkısı geldi.
Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çekiliş vardı arkadaşlar.
Aylas'a da abone olmayı unutmayın.
Çekilişten bahsedelim. Çekilişte arkadaşlar size bir tane ne verelim?
iPhone.
Ya 8 YouGang'de açılır. 8 YouGang'de açılır.
Çekiliş YouGang'de arkadaşlar.
Şu anda bitirelim. 8 YouGang'de açılır.
Size şu saatten verebilirim arkadaşlar. Akıllı saat. Huawei Watch GT2 göstereyim ben. Ben bunu almıştım. Bende iki tane var. Şöyle arkadaşlar. Şunu sizden bir kişiye hediye edebilirim arkadaşlar.
YouGang'de açılır inşallah 8.
Zaten bunun da açılışını yapacağız arkadaşlar orada da. Takipte kalın arkadaşlar. Ve Mahmut Bey'e de bunu kaç sefer söyledim. Biz şu anda atış hatırlamıyorum arkadaşlar. Mahmut Bey'e de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kaptan gidiyoruz ya.
Like atmayı unutmayın.
Bay bay. Hadi yapın.
Bay bay.
Bay bay. Abone olun.
Birinci bölümünün sonu.
Bay.